Ne mutlu sabah namazında bir araya gelenlere. Günün ilk imtihanı ve ilk ikramı. Çok şükür sabah içtimasında huzurda bulunanlardanız. Rabbimiz zürriyetimizle beraber bizleri gönlü namazda, kulağı ezanda bir ömür sürebilmeyi nasip eylesin. Bir ayeti kerimeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ve'mur ehleke bis-salâh vestabir aleyhâ. La nes'elüke rizka nahnu nerzukuk vel âkibetu littakva. Taha suresinin 132. ayeti. Rabbimiz mealen şöyle buyuruyor. Ehline ve ümmetine namazı emret, sen de buna sabırla devam et. Senden rızık istemiyoruz. Rızkı veren biziz, biz buyuruyor. Bu ayet-i celile nazil olduğunda rehberimiz, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam 6 ay boyunca kızı Fatıma'nın kapısına giderek ey ehli beyt namaz diye uyarıda bulunmuş. Bizlere de buyuruyor ki çocuklarınız 7 yaşına geldiğinde onlara namazı emredin, 10 yaşına kadar çocuklarınızı namazda buluşturun diye bizlere görev vermiş. 5 yaşında, 6 yaşında çocukları okula gönderiyoruz da ama namaza gelince o daha küçüktür diye tembellik ediyoruz. Sonra ergenlik dönemine geldiğinde de iş işten geçmiş oluyor. Kıymetli kardeşlerim, dolayısıyla bir annenin babanın kendine yapacağı en büyük iyilik seccadesine varis olacak nesiller yetiştirebilmek. Elhamdülillah bu sabah buraya geldik. Rabbimiz inşallah böylece bizleri sevgili Peygamberimize de Firdevs cennetine buluştursun. İl Müftümüz Safi Hocamı ilahiyatta öğrenci olduğum dönemden beri tanırım. Elhamdülillah arkasında namaz kılmak çok tatlı. Allah kendisine ayrı bir efendim güzel ses tınısı vermiş. Böyle öğrencilik yıllarında iple çekerdik. İlahiyat Fakültesi'nde cuma namazı kıldırırdı. Bu sabah oralara gittim, o günlere gittim elhamdülillah. Şimdi kardeşlerim, Allah razı olsun, Küçükçekmece'de sivil toplum kuruluşlarımız bir davette bulundu ki bugün Türkiye'nin birçok yerinde bu davet efendim geçerli ve camide buluştuk. Ama Emrullah Hatipoğlu hocamın namaz platformunda bir istişarede bir eleştirisini hatırlıyorum. Arkadaşlardan birisi dedi ki ya hocam camiye çağırıyorsunuz, cemaate çağırıyorsunuz da fakat hoca efendilerin yüzü gülmüyor, yüzü asık dedi. Hocam tabii yıllarını bizim yaşımızdan fazla görevi var neredeyse. Dinledi, dinledi şikayetleri de sonunda dedi ki kardeşler haklı olabilirsiniz ama bizim de bir derdimiz var.
Hocanın yüzünü güldüren caminin cemaatidir dedi. Siz koca Sultanahmet Camii'nde 3 kişiyle 5 kişiyle sabah namazı kılarsınız da hocanın yüzü güler mi dedi. Hocanın yüzünü güldüren caminin cemaatidir, kalabalıklığıdır. Şimdi aziz kardeşlerim, iyiyiz, hoşuz, güzeliz de fakat sabah namazları hususunda tembelliğimiz var. Ben deniz buraya yakın bir yerde oturuyorum, Başakşehir'de. Bizim sabah namazına camiye bakıyorum, %70'i muhacir kardeşlerimiz. Sanki onlar buranın asıl unsuru, biz muhacirmişiz gibi sabah namazlarında camiye gelmiyoruz. Camiye gelenler de burada olduğu gibi böyle çoluk çocuk gelemiyoruz, böyle bir eksiğimiz var. Sonra da çocuklar niye namaz kılmıyor diye dertleniyoruz. Ben Deniz'de namaz platformunda hocalarımla birlikte 17 yıldır bu soruya cevap arıyorum. Bir Müslüman niye namaz kılmaz diye. Birincisi sordum. Birçok platformda sordum. Bana gelen cevapları şu başlıklarda topladım. Birincisi, iman ettiğimiz Rabbimizi yeterince tanıyamadığımı gördüm. İkincisi, namaz bilincimizde, şuurumuzda eksiklik olduğunu gördüm. Üçüncüsü, inanmayacaksınız ama gerçekten namaz kılmayı bilmeyen gençlerle karşılaştım. Bir önemli lisede, ismini zikretmeyeceğim. Şimdi her platformda kardeş olduğu için. Efendim, en başarılı çocukların bulunduğu bir okula gitmiştim Anadolu'da bir ilimizde. Konferans bitti. Çocuklardan birisi geldi. Vallahi hocam dedi, ben kendimi ateist zannediyordum ama ben de dindarmışım. Nasıl fark ettin yavrum? Hocam dedi, sizi dinlerken içim kıpır kıpır etti. Başlayacağım ama ben abdest almayı, namaz kılmayı bilmiyorum ki dedi. Bizim çocuklar. Eğer o çocuğumuza biz abdestli namazı öğretemediysek bu vebal bize yeter de artar bir anne baba olarak, bir hoca olarak, bir öğretmen olarak. Bunlar bizim eserimiz. Bir başkası, namaz kılan kötü örneklerden dolayı camiden, namazdan soğuduğunu söylüyor. Yani hiç kimse zengine kızıp da paradan soğumuyor. Ama namaza gelince, camiye gelince sudan mazeretlerle bazen hocaya kızıyoruz, camiden soğuyoruz. Cemaate kızıyoruz, cemaatle namazdan soğuyoruz filan. Bunlar da züğürt tesellisi gibi geliyor bana. Kendi kendimizi aldatıyoruz. Bir başka nokta, gerçekten aziz kardeşlerim, güzel örneklerle gençlerimizi tanıştıramadığımızı gördüm. Güzel örneklerimiz var elhamdülillah. Ben de iki tane güzel örnek verip sizi çok fazla meşgul etmeyeceğim yani. Birincisi, Mersin'in Bozyazı diye bir ilçesine gitmiştim bundan birkaç yıl önce. Ortaokul öğrencileriyle buluştum. Konferans bitti, tam çıkacağım. Çocuklardan birisi önüme geçti.
Ahmet amca, senden dinlediklerimi doğru anlamış mıyım diye sordu. Anlat bakalım yavrum dedim. Kardeşlerim, benim bir saatlik konuşmayı çocuk bir dakika sürmeden özetledi. Adın ne senin? Ertuğrul. Ertuğrul, bunu kaydedebilir miyim, müsaade eder misin? Tabii Ahmet amca dedi. Bakalım çocuk beni doğru dinlemiş mi? Siz onunla tanıştırayım. Yani afaki olmasın.
Şimdi bir insan Müslümandır. Namazını eksik kılar. Aklı olan bir insan ya bu insan, aklı olan bir insan ya Allah'a inanmaz, namazını eksik kılar, ya ahirete ya da cennete. Şimdi bir insan para kazanmak için her işi yapar, her şeyi yapar. Ancak aklı olan bir insan cenneti bilir de namazını, şu çok kolay olan namazı kılmaz mı? Ya bu insan Allah'a inanmaz, ya cennete ya da ahirete.
Nasıl, doğru anlamış mı? Harika bir çocuk. Müsaade istedim, kaydettim. Akşam da velilere programım vardı. Dedim kimin çocuğu bilmiyorum ama babası buradaysa tanışmak istiyorum, elini öpeceğim. Harika bir çocuk yetiştirmiş. Öğretmen arkadaşlar dedi ki hocam Ertuğrul'un babası köyde. O burada pansiyonda kalıyor. Çok sevmiş sizi. Akşamda ısrar etti, getirdik. Nerede? Aha şu direğin arkasında. Ertuğrul gel oğlum buraya dedim. Geldi. Oğlum ben çok konuşuyorum. Bu akşam ben susayım, sen konuş. Şu gündüz anlattıklarını bir de büyüklere anlatır mısın? Günahsız ağza bir namaz dinleyelim senden. Tabii Ahmet amca dedi. Çocuk büyümüş de küçülmüş. Yine böyle tatlı tatlı döktürdü mü? Ben de gaza geldim. Dedim ki alkıştan salon yıkılıyor. Öyle kuru kuru alkışı bırakalım. Ertuğrul'u ödüllendirelim. Cemaat mesajı aldı. Birisi dedi benden aylık şu kadar burs. Diğeri dedi bisiklet de benden olsun. Öbürü dedi bisikleti sürecek ayakkabı benden. Ya beyler ne oluyoruz demeye gelmeden bizim insanımız gazla çalışıyor. Birisi cemaati yararak geldi, kuyumcuymuş. Benden de bir çeyrek altın. <laughs> Stop, abartmayalım bu kadar. Çocuğu yoldan çıkaracağız. Şimdi döndüm Ertuğrul'a. Bu kadar vaadin karşısında ne cevap verecek? Ertuğrul ne diyorsun yavrum bu işe? Enfes bir cevap. Ahmet amca, namazla ilgili birkaç cümle söyledim. Allah bana bu kadar hediye gönderdi. Ya bu namazın hakkını vererek kılarsam ahirette vereceklerini hesap bile edemiyorum. Hamdolsun. Ertuğrullarımız var. Ertuğrullarımız olduğu sürece bu milletin sırtı yere gelmeyecek Allah'ın izniyle. Bir tane de gençlere güzel örnek. Anadolu yakasında bir ilçemizdeyim. Kardeşlerim, bir okula davet ettiler. Tabii okullarımızda proje güzel okullar yapıyoruz ama böyle güzel mescitlerimiz ve konferans salonlarımız yeni yeni olmaya başladı. Eksiklerimiz var.
Davet ettikleri okulun konferans salonu yok. Okulun yanı başındaki camiye çocukları toplamışlar. Hazır Ahmet Bulut kardeş gelmişken ortaokullara da ekleyelim bunların yanına. Ortaokul, lise 1500 çocuğu camiye toplamışlar. Yahu hocam siz eğitimcisiniz. Ortaokulla liseye aynı anda ders veriyor musunuz desem de hocam sen bunların hakkından gelirsin dediler, mikrofonu tutuşturdular elime. Ses düzeni berbat. Bir de kubbeden ses yankılanarak geri geliyor mu? Ortaokul çocuklar bıcır bıcır kaynatıyor mu? Liseli çocuklar konsantre olamıyor. Öğretmen arkadaşlar arada bir oğlum sus, bak hoca konuşuyor. Ben de işportacılık yapıyorum. Gel vatandaş, dine gel, imana gel, namaza gel ama perişan bir haldeyim. Domates, biber, patlıcan der gibi işportacılık yapıyorum ama yapacak bir şey yok, malzeme bu. Neyse, güç bela programı bitirdik. Kanter içerisinde kaldım ama hayatımın en zor programlarından bir tanesi. Program bitti. Gençlerim arkasına meraklı. Hocam Instagram kullanıyor musun? Adın ne? Hocam takibe takip var mı? Hocam bir selfie çekebilir miyiz? Gel Allah çektirsin. En sona bir tanesi şöyle köşede bekliyor. Biraz da böyle masum bir şekilde. Oğlum gel buraya dedim. Beni davet eden arkadaş dedi ki hocam o hayta kaçıyordu dedi. Zorla getirdim buraya. Ya bozma hocam, delikanlının karizmayı niye çiziyorsun benim yanımda diyeceğim. Ama aynı hatayı hocamıza karşı ben yapmamak için ya sabır çektim. Oğlum gel buraya dedim, geldi. Rahmetli Hasan Celal Güzel abi gibi onu bir kucakladım. Adın ne? Enes. Enes, biz hocalarda hata yaparız. Dedim, yok yok hocam dedi. Aslında fazlasını hak ediyorum ama sizin yanınızda beni bozmama adıyla. Oğlum sevdim seni. Şimdi vaktim yok, bir başka programa yetişeceğim. Akşam yazışalım mı seninle? Tamam hoca yazacağım dedi. Tabii ben o koşuşturma içerisinde unuttum Enes'i. Akşam tam yatacağım. Benim akılsız telefon titremeye başladı. Meraklandım bu saatte kim? Bir baktım ki Enes mesajları döşemiş. Ahmet abi, bugün bizim okula geldiniz ya, en son seninle tanışan kişiyim ben Enes. Okuluma yakışmıyorum, çok hatalarım oldu. Fakat bugün sizi dinlerken fark ettim ki galiba sizin gibi abilerim olsa ben şeytanın bacağını kıracağım. Enes'in imanı harekete geçmiş. Ben de ciddiye aldım, yazışmaya başladık. Her şey yolundaydı. 12'de başladık, 12.30'a kadar devam etti bizim yazışma. En son mesaj. Ahmet abi, bana müsaade, sevgilimle buluşmaya gidiyorum. Aha. Ulan hayta, beni de işlettin, alacağın olsun senin. Kapattım telefonu, yattım ama alev kulaklarımdan fışkırıyor. Oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun diyeceğim ama yapacak bir şey yok. Neyse, Allah adına aldanmak da güzeldir diyor ya Hazreti Mevlana. Aldanan biz olalım. Kardeşlerim sabah ben zaten yorgunum, telefonu kapattım, sızıp kalmışım. Sabah saat 9-10 sularında yeni bir mesaj. Ahmet abi, hangi kitaptan başlayayım okumaya?
Enes dün seni bozan hocaya birkaç tane emanet kitap bıraktım. Al oku ama dikkat et yavrum, bak yan etkisi var, namaza başlatıyor. Hocam dalga geçme beni, vallahi dalga geçmiyorum, birçok örneği var. Hocam okumayı severim dedi, ben onu bugün bitiririm. Zaten bitirmiyor delikanlı. Ben işletmeye devam ediyor diye artık söylediği her cümlenin arkasından ben bir soru işareti koyuyorum. Öğleden sonra yeni bir mesaj attı. Abi sınıfa gittim arkadaşlar, dün hoca ne anlattı gereğini yapalım dedim. Belki benim dediklerime inanmayacaksın ama sanki kalbimden geçenleri okuyor. Bütün sınıf tam kadro mescitteydi. Aha, bu kadar verimsiz bir programda böyle bir sonuç mümkün değil. Enes beni işletiyor diye ben suizanla devam ediyorum. Suizanın büyük bir günah olduğunu bilir isek maalesef sosyal medya dese kopyala yapıştır, herkes birbirinin gıybetini dedikodusu önce peynir ekmek yer gibi gıybet ediyoruz yani farkında değiliz. Neyse Enes Allah kabul etsin dedim ama ben yine bir soru işareti daha koydum. İkindiden sonra bir mesaj daha. Ahmet abi kitabı bitirdim. Oğlum dalga mı geçiyorsun benimle? Bu kitabın 2,5-3 saat hakkı var. Ne arada bitirdin? Benim soru işaretleri büyüyor. Hocam 79. sayfada anlattığınız bir anekdot var ya, anamı ağlattı, fena halde titretti beni. Anekdot doğru, sayfa doğru olduğu gibi. Ahmet biraz daha sık dişini, bu işin içinde bir iş var. Akşam son mesaj, abi eve geldim, kardeşlerimi topladım, cemaatle namaz kıldık deyince Enes oğlum benim günahım bana yetiyor. Bir de senin günahın hammallığını yaptırma bana. Ne oldu hocam? Oğlum dün gece yazdıklarım mı doğru, bugünküler mi doğru? Ben iki arada kaldım. Hocam bir sürü şey yazdım sana, hangisini soruyorsun? Şu en son attığın 00.20'deki mesaj var ya, ben orada kaldım. Dur bir bakayım dedi. Az sonra döndü. Aa, sen hala orada mısın? He ya, ben oradan beriye hiç bele gelemedim. Yahu ilahiyatçıymışsın, yazarmışsın. Bir daha milletin karşısına çıkıp da ben yazarım çizerim deme. Neden? Hoca sen bilmiyor musun? İlk inen surenin son secde ayetinde Rabbimiz secde et ve yaklaş buyurmuyor mu? Evet. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kulun Rabbine en yakın olduğu yer namazda secde mahallidir demiyor mu? Evet. Ben dün gece şeytanın bacağını kırdım. Sevgililer sevgilisi Yüce Rabbimle buluştum demez mi? Ulan Enes, hayatımın dersini verdin bana. Okulun en haytası buysa, varın diğerlerini siz düşünün. Onun için değerli kardeşlerim, kötü çocuk yok. Kötü öğrenci yok. Biz büyükler olarak onlara karşı vazifelerimizi yeterince yapamadığımızı gördüm. İyi yediriyoruz, iyi giydiriyoruz, iyi okullara gönderiyoruz. Akıllarını ve yüreklerini boş bıraktığımız için bizim çocuklar başkalarının esiri olabiliyor. Onun için ey anneler, babalar, öğretmenler, veliler, dersimizin konusu ne olursa olsun birinci gündemimiz Rabbimiz Azze ve Celle ve en güzel örneğimiz sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam olsun diyor ve son cümleyi İbrahim Aleyhisselam'ın duasıyla bitiriyorum. Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Rabbimiz bizi ve neslimizden gelenleri namazlarını dosdoğru kılanlardan eyle. Rabbimiz duamızı kabul eyle. Amin. Ve selamun alel murselin.